Sene köşeye.
Merhaba arkadaşlar, Kohleria35 isimli kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sera geziyoruz. Burada öyle güzel bir sera buldum ki bakar mısınız, uçsuz bucaksız harika çiçekler. Şöyle yavaş yavaş dolaşalım bakalım neler var. Şöyle bütün şöyle bir göz atalım. Burada petunyalar var. Ben sardunya için geldim ama bitmiş özel tür sardunyalar. Ama gelmişken de bu güzellikleri çekmek istedim arkadaşlar. Şu petunyanın güzelliğine bakar mısınız? Rengi nasıl? Şöyle düz renkler, mor. Şuranın kırmızının rengine bakın. Yazın güzellikleri, şu renk o kadar güzel ki. Pembe ama sanki bir fosforlu bir pembesi var bunun. Bakın. Şöyle şurası sarı kırmızı. Ay şu da çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız rengi? Rengi muhteşem. Şurada beyazları var. Şöyle cam güzelleri var. Şuradaki katmerli cam güzelleri. Çiçekleri kocaman kocaman. Şöyle hemen yürüyeyim. Diğer tarafa geçmek istiyorum çünkü. Şu mine de çok güzel. Bakın bunlar da kocaman kocaman çiçekleri. Hemen şuradan şu arayı gireyim ki ortancalar var orada. Şurada da yeni gineler var. Yıldız çiçekleri. Şurada petunyalar var askılı saksıda. Dolu dolu. Ortancalara bakar mısınız arkadaşlar? Sanki bunlar farklı. Bakın yaprakları marullu marullu. Yaprak yapısı çok farklı. Evet, bu farklı bir orkide. Ay ortanca. <laughs> Orkide nereden çıktı ya? Of of. Şöyle karanfiller. Karanfillerin olduğu bölüm mis gibi kokuyor.
Renkler süper. Şu ortancayı merak ettim yalnız. Tür farklı. Ortancalar ne kadar abi?
Vallahi bilmiyorum ya.
Siz bilmiyor musunuz? Şurada da yıldız çiçekleri. Hemen diğer tarafa geçeyim.
Bak orada bir tane kız var, ona sor. Orada masa.
Bunlar da yeni yeni açmaya başlıyor arkadaşlar. Şurada da begonviller var. Sarısı ne kadar güzel. Saksı boyutu da kocaman.
Ortancalar ne kadar peki?
Ortancalar 150.
120.
Arkadaşlar ortancalar 150 TL'ymiş. <laughs> Şimdi soracak birini buldum.
Bilgin olur.
Şurada da çalı mineleri var. Hemen o tarafa geçeyim. Şöyle renk renk. Bunlar bu senenin fideleri. Gayet güzel olmuşlar. Renkleri de muhteşem. Arkadaşlar dikenler tacı. Taç işte bu. Bakar mısınız çiçeklerin büyüklüğüne? Wow. Şurada sarısı. Şurada yine petunyalar. Ama şunlar mükemmel. Muhteşemler. Şöyle saksı boyutunu da göstereyim arkadaşlar. Kocamanlar. Şu an yanımda kimse yok arkadaşlar. Fiyatlarını soramıyorum hepsinin. Çünkü herkes çalışıyor. İşlerinden de alıkoymak istemedim açıkçası. Şu minenin güzelliğine bakar mısınız? Renk muhteşem. Şurada da petunyalar gene. Şurada da sarı dikenler tacı. Buraya gelirseniz uğramadan kesinlikle çıkmayın arkadaşlar. Mükemmel bir yer. Şöyle hemen diğer tarafa geçeyim. Burada da yıldız çiçekleri var. Şurada da sardunyalar var galiba. Sakızlar var burada.
Sardunyalar 40 TL dedi kız. Şöyle yavaş yavaş dolaşayım. Renge bakın. Renk muhteşem. Ay şunun da şeyi, çiçek formu da çok farklı. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Şurada da küpeliler var. Hepsi tomurcukta. Şurada bir tane açmış olan var. Bakayım onun çiçek modeline. Katlı mı? Evet, bu katlı. Şurada da var bir tane. Bunlar katmer. Şunlar yalın kat sanırım. Vay. Çok güzeller. <laughs> Buradan nasıl çıkacağım ben şimdi onu düşünüyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şöyle hemen. Şurada da begonyalar dikmişler. Sardunyanın güzelliğine. Renk harika. Şurada da sardunyalar var arkadaşlar. Şöyle. Begonyalar. Begonya değil sanki gül. Şurada da sardunya var. Hemen ben oraya girmek istiyorum. Benim gözüm sardunyalarda. Ama özel türler bitmiş. Şunun kırmızısını. Şurada sanki fosforlu bir rengi var pembenin. Yıldız çiçekleri. Şurada da küpeler var. Küpelerin de renkleri hep aynı. Şöyle bakar mısınız ne tatlı. Aman yarabbim. Evet arkadaşlar. Şu anlık bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olarak izlerseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.